Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Piper ve Nani ile birinci oluyoruz. Yanımda kardeşim var. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Beni kırmayıp oyuna geldi. Siz aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen maçımıza başlayalım. Hızlıca elmas kapmaca, savaş topu, üçlü hesaplaşma oynayacağız. Hazır verelim. Hızlıca bugün birinci olacağız. Ben şeytanı seçtim. O da melek seçti. Bakalım nasıl bir maç olacak. Sizlerle birlikteyiz. Hadi bakalım, bismillah. Piper'ın hani var bizde. Ben ve bizde de var bir. Dikkatli oynayalım. Dikkat. Şöyle 8 bit alalım. Uf, öldüm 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 öldüm. Geliyor geliyor geliyor, yardım. 8 bit öldü. Uf. Yardım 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 arkadaşlar, yardım. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Öleceğim. Öldüm. Çok kötü dostladım. Abone olun arkadaşlar, abone olun. 8 bit alın siz, 8 bit aldık. Orada orada 9 elmaslı, 9 elmaslı. Sık sık. Aldım aldım. Ben de ben de. Beni korusanız hepiniz. Beni koruyun, beni koruyun. 8 bit öldü. Bu arada bekleyin, tuzak kuracağım. Dur dur. O hadi bakayım. Öldüm bu arada. Bu arada öldüm. Çok kötü bir hamle yaptım. Çok kötü bir şey yaptım orada çünkü. 5 saniye mi ne kalmıştı ya. Uy, Nani. Helal lan. Oo, aksesuarla geliyor lan bu. Lan git. Lan ikimiz de öldürdü. Vay canına. Helal helal, aldık. Adamız adamız, biz kralız, bu oyunun prosuyuz. Hadi şeytandan da güzel bir şey. Benim şeytanda ne seçili ki merak ettim. Küçük. He tamam, bu kalsın. Üçlü hesaplaşmayı seçiyoruz. Oo, melek de açıyor kardeşim. Bakalım ne çıkacak. Görüyorum ben ekranda, bakıyorum. 100 elmas çıktı. Şakasız 100 elmas çıktı arkadaşlar.
Ekran görüntüsü. Vallahi 3'e 100 elmas çıktı. Çok nadir bir şey çıktı. Şu an şok içerisindeyim. Video bittikten sonra biz Brawl Pass'ten 10 elmas da alıyoruz. Toplamda 228 elmas oluyor. Bir dakika. Dükkana gir. 218 elması var. 218 elması var. 100 elmas çıktı. Şakasız. İmkansızı başaran tek YouTuber'ız.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ekran görüntüsü çekerken gitti ya. Nasıl çıktı? Melek seçin. Melek seçin. Melek seçin. Melek seçin arkadaşlar. Hemen üçlü hesaplaşmaya açalım. Üçlü hesaplaşma. Bir 100 elmastan varmış.
Evet. 118 varmış.
Aynen sarıyor. <laughs> Bu arada efsanevi 600 elmas. Ama bu Emin Yusuf hesabında. Senin ikinci emri geldi değil mi? Pardon, birinci emre mi geldi?
Bilmiyorum ki.
Birinci emre olması lazım. Karakterin çok mu?
8 karakterim var.
Tamam, birinci emir o zaman. Şu neydi şu karakterin adı? Brock değil. Şu yengeç karakterin adı neydi?
Unuttum.
Brock da hiç adamı şey yapamıyor, vuramıyor. Şimdi yiyormuşuz. Brock'u doşluyorum ben ha. Ulan. Brock da her yeri yakarak gidiyor. Pardon, pul yakıyor her yere. Lan pul her yeri yaktın ya.
Yengeç beni öldürüyor.
Neydi bu karakterin adını unuttum şimdi. Haydi bakalım pulu alacağız. Ronaldo. Ronaldo. Ankara Messi, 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 Kara Messi.
Brock geliyor.
Bu arada şunları sıkıştırak artık, adamlar doğacak. Şu bu Brock alıyor. Brock aldım. Son canı. Brock gitti.
Allah, yine yengeç geliyor.
Ah! Bu Brock da doşlanıyor.
Ultim var. Bro alıyorum.
Ulan bu ne? Kenji'de ulti var mıdır?
Of, aldım. Tamam. Bro alın.
Ağzına.
Bro alın.
Aldım aldım aldım. Gel lan.
Eyvah. Bu kim? Allah.
Kenji. Ay Kenji.
Oh, tamam tamam.
Helal helal bak kız. Son bir kalp şeyin var mı sende?
Hayır.
Allah kahretsin ya.
Max'ler geldi. Bizimki de kaç lirası var?
Allah kahretsin. Tövbe estağfurullah tövbe. Ne?
Doğdu bizimki. Benim son 3 saniyem.
Tamam tamam. 3 saniyem var, tamam sakin. Oğlum Edgar'a bak lan.
Tamam, doğdum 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 doğdum.
Edgar'a bak, yavaş gel Edgar. Oha dana, deli dana bu. Bu arada ulti atsan da hiçbir işe yaramıyor.
Attım, ulti attım.
Gel.
Melek oldum, uçuyorum.
Şunu al, şunu al, Edgar'ı alın. Aldım. Edgar'ı aldım.
Kafa attım. Kafa attım. Kafam patladı.
Aldım lan.
Oh my god.
Abi edit yap, edit yap, edit yap. Lan şeyin içinde kaldık. Lan şunun içinden çık.
Hayır.
Gel.
Alın onu.
Bu arada gelemesin, öldü.
Kazandık. Sen de kazandın.
Piper Pro'suyum ben. Balkız da Tick Pro'su oldu. Vallahi iyi seçmişsin melek olarak özellik. Abi ben hala elmasa hayran kaldım.
Ben böyle uçu uçu.
Videoya ekran görüntüsünü koyalım şu an. 218 elması var şu an. Hiç şakasız ya.
Evet.
Keşke ekran kaydını da alsaymışız oradan. Dur, üçlü hesaplaşma oynamayacaktık. Savaş topu oynayalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi savaş topundayız. Hemen Piper'la Balkız'da bu seçti. Hemen şöyle maçımıza girelim. Bu sefer birinci oluyoruz. Bizim önümüzde kimse duramaz. Diyelim. Hadi bismillah diyelim, başladı. Lan dibimdeymiş adam. Senin aksesuarın var mı? Bu arada bir beleş kill lan.
Gol!
Balkız golü çaktı.
Bekletecektim de ölecektim.
Bibi AFK ise Bibi alın oğlum. Yok, Bibi AFK'ymiş. Gel.
Siz orada savaşın, ben gole gidiyorum.
Kendi kalemizi patlattım ama golü atsana.
Ah, gidemiyorum.
Lan ne oluyor?
Gol!
Maç bitmiştir. Video bitmiştir. Bunu da bir kenara yazın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.